Yemeğinin yapımını anlatıyoruz. Öncelikle ıspanaklar alınıp kötü yapraklara ayrılarak iyice yıkanır ve doğranır. Süzülmesi için bir yere bırakılır. Daha sonra köfteli ıspanak yapılacaksa bildiğimiz kıymalı köfte harcı hazırlanır ve yuvarlak köfteler halinde yapılır. Bu arada ıspanaklarımızı önce bir soldurmamız gerekir. Yağımız ısınmış durumda şu anda. İçerisine atalım.
Ne kadar yağ koyduk?
Çok az, tencerenin dibini örtecek kadar yağ koyduk. Üzerine ıspanaklar. Biraz solduktan sonra diğerlerini de koymaya devam edeceğiz. Bunlar olurken bu arada köftelerimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Ben daha önce bunu yoğurmuştum. Şimdi yuvarlak köfteler haline getireceğiz. Köfte harcımızda baharatlar, maydanoz, soğan ve kıyma var. İsteğe göre maydanoz konmayabilir. Bu arada hafif karıştırarak diğer ıspanakları da ilave ediyoruz.
Ispanaklar ne kadar kalacak orada?
Soluncaya kadar tümünün yağda solması gerekir. Daha sonra macun ilave edeceğiz. O da biraz karıştırıldıktan sonra suyunu dökeceğiz, limonunu dökeceğiz ve biraz kaynadıktan sonra da köfteleri içerisine koyup pişmeye bırakacağız. Eğer istenirse köfteler kızartılıp da konabilir fakat ağır olmaması için kızartmıyoruz.
Evet. Devam edelim.
Şimdi o tencereye su koyacak.
Evet. Hepsi soğuduktan sonra önce macun koyacağız. Yemek macunu, salça diyeyim. Ondan sonra biraz o kızardıktan sonra suyunu dökeceğiz, örtecek kadar ve pişmeye bırakacağız. Gördüğünüz gibi soğumaya başladı.
Evet.
Soğudukça tencerede yemek azalır. Şimdi dolu görünüyor ama birazdan azalacak.
Ne kadar ıspanak koyduk içine?
6 var.
6 bağ.
Evet.
Kaç kişilik olacak bu?
5 kişilik. 5 kişi yiyebilir. Ispanak genelde pirinç pilavı ile birlikte servis edilir. Yanında pilav da kullandığımız takdirde pilav ve yoğurt 6 veya 7 kişi de yiyebilir 6 bağ ıspanağı.
Azaldı.
Evet, daha da azalacak.
Ne kadar kıyma kullandık?
Şu anda yarım kilo kullandık. Çok fazla köfte koymaya gerek yok. Daha çok sebze yemeği olarak düşünülmüştür. Evet, köftelerimiz tamamlandı. Ispanağımız da suyunu bıraktı. Birazdan suyunu çekip yağıyla kaldığı zaman salçasını koyacağız.
Rein.